Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı rica ediyorum. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Başarılı isimlerimiz Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber kanalımıza hoş bulduk. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün diziden gelen mutlu paylaşımlarının yepyeni görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.